Firmalar çalışanları düşünmüyorlar. Ne açıdan düşünmüyorlar? Hani çalışmazlarsa çalışmasınlar, bize adam mı yok mantığındalar. Bir nebze de olsa haklı. Kişiler geçici, firmalar kalıcı oluyor. Her zaman böyle anonim şirketleri firmalarında. Bu mantaliteyle yaklaşıyorlar nedense. Evet, insanlık adına üzücü bir durum ama firma diyor ki kardeşim ben diyor adam bulurum diyor. Çalışacak adam fazla. Teşvik veririm diyor. Sonra bakarız diyor. Doğru. Şimdi kaç bin kişi çalışıyor mesela. O çıksa bu çıksa yerine muhakkak adam bulacaklar. Teşvik verecekler. Aa biz de mi yapsak diyecek bu sefer bu işi yapmayan insanlar da. Şimdi tecrübeli, yıllarını vermiş insanlar diyecek ki ulan benim attığım paketle onun attığı paketin hani sayısı, zamanı, süresi bir olur mu? Tabii ki olmaz ama adamlar inan ki attığı paketin hızına bakmazlar. A noktasından B noktasına bu paket gitti mi kardeşim? Gitti. Sorunsuz. Onu düşünürler her zaman büyük firmalar. Yani biz daha farklı düşünüyoruz. Firma bakış açısı ya da stratejisi mi desem, onlar daha farklı düşünüyor. O yüzden de zaten büyük firmalar bu şekilde ayakta kalabiliyor.